Şubat ayında temeli atılmaya başlanan alandayız. Burada toplamda 3343 konut inşası TOKİ tarafından devam ediyor. Burada imarlı alanda altyapısıyla ve üst yapısıyla birlikte tamamlanan bir alan. Şu anda doğalgaz çalışmaları devam ediyor. İnşallah burada oturacak depremzede hemşerilerimiz doğalgazla ısınacaklar. Tüm deprem bölgesinde de inşaatı çok iyi giden, önde giden bir alan. Afşin'in tamamında böyle. 5 şantiyede çalışmalar devam ediyor. Kısa zamanda inşallah normalleşmeye geçeceğiz. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Çevre Şehircilik Bakanımıza, TOKİ Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok hızlı reaksiyon gösterdiler ve kalıcı konutların inşaatı hızla devam ediyor. Elindeymişken buraya da yap, değil mi? Burası da yol ya.
Ama o kadar büyük bir yol değil herhalde.
İmar yolu.
Ya en